Hmm, Arda Minkoli Abra. Böyle isim mi olur lan? Mehmet Allah ilk. Mehmet Allah. Sağ kanka, son videom otuz abone çekiliş var kanka, bekliyorum. Bekleniyorsun. Tamam. Benim selam selam selam. Aleyküm selam arkadaşlar. İlk olan hmm, bu M harfiyle başlıyordu adı da. Unuttum adını. Çılgın time iş başına. Vay kimse gelmiyor ki. Aa, daha hani bir yayına girdim. Adamın sadece dört buçuk K abonesi var. dört buçuk bin. Adamda Virix var, Brawl Stars, e, B R K var, Nova B S var. Sonra Pew var, Elhan var. Bize kimse gelmez. Abi adım okur musun? Abi senin adın yok ki. Leon B S. Abi ben mal mıyım ya? İlk oldum diye ne olacak ki? Aynen. İlk challenge benden hesaplaşmada altı kilo almazsan hesap. Lan yok öyle değil lan. Normal ver yani. <laughs> Hesabı sil diyor. on yedi bin kupa. R T B Brawl Stars hoş geldin. Abi ekran kötü biliyorum abi. B S Deniz. Abi siz ad okumaktan ne anlıyorsunuz acaba ya? Hiç anlamıyorum ben şu ad okuma işini hiç anlayamıyorum. Merhaba merhaba. Arkadaşlar normal challenge verin ya. Niye ki kanka, bence güzel, o zaman onun yerine eksi yirmi düş. Bu olabilir, bu mantıklı. Tamam. Başka challenge verin de bunu yaparım şimdi. Abi ben de ittiriyorum adamı. Eğer şeyle birinci olamazsam profilimde yok abi böyle değil yani. Brawl Stars'ta bir şey. YouTube'da değil. üç ulti kullan yapamazsam mega aç veya büyük kutu. üç ulti kullan. Yani üç ulti mi doldurayım? Doldurmam gerek. <laughs> Abi git ya, bir git başımdan ya. Üf. Adam yapıştı bana, hiç gitmiyor ya. Projan Bey'se hoş geldin ya. Sonunda ya, sonunda ya. Sonunda Projan Bey'se geldi ya. Arkadaşlar bir durun, şu sırayı bitireyim sonra görevlerinizi verin. Çünkü şu sırayı bitirmeden görev yapamam. Ahmet Muhammed Doğan aleyküm selam. Heh, şimdi ilk göreve geçelim. Ne demişti? altı kilo almazsan eksi yirmi düş. Al işte. Aleyküm selam Mezarcı B S, hoş geldin. Ne bir ceza veren. Adımı oku abi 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 ne olur adımı oku. Abicim kaç kere okuyayım yani? Al yine okuyorum B S Deniz. Ne işinize yarıyor ya? Durun şimdi Arda Can İzdi'ninkini yapayım sonra verin. Şey dört kişi ultilemezsem birini ar ar arkluktan sil. Niye? Niye? dört kişi ultilemezsen. Gel sen buraya, gel sen birincimiz ol. İki görev birden yapalım hadi. Aa mezarcı, vay canına. Mezarcı. Abiciğim ya, ben mal mıyım ya? Ben neyim ya? Birini arkalıktan silmek zorundayız şu an. Bir de eksi, şu anda eksi sekiz düştük. Şu anda eksi sekiz düştük. Daha da düşeceğiz yani. Baby bir silelim. Zaten tanımıyorum. Şimdi eksi sekiz düştük. Eksi on iki daha düşmemiz lazım. Abi sen okuyunca kendimi bir başka hissediyorum. <laughs> Aynen. Vermez saçma bir görev. En yüksek silah. Gaga. Hayır lan. Kaplan Kringman'ı silemem. En aş- en aşağıdaki sileceğim. Abi benim kupa eksilmem gerekmiyor muydu? Ben mal mıyım? Kaka geleyim mi? Kaka gelme kaka. Çünkü ben kaka değilim. Öyle bir isim de yok zaten. Hayır ya, ben de hani şeyin mezarcının görevini yapıyordum. Şimdi bir kişi öldürdüm. Altı kişi demişti. Onun kasıyor biliyorum. Biliyorum.
Hadi biraz daha düştük. Düşmüşüzdür inşallah. Kaka artık bir kanka adı. Niye? Yok kanka gelme gelme. Hadi şimdi görev verin. Hadi arkadaşlar görev verin. Bu arada arkadaşlar Stars'ın yayına gidin durmak. Gale ile bir, bir hesaplaşma ya. Ee, bu yayınlarda gülmekten ölüyorum kakam. Aynen. Adam terbiyesiz ya. Terbiyesiz ya. on kill alamazsam. He he on kill. Kendimi de mi öldüreyim? Yuh. Mortis'le bir trick shot at. Mortis'im yok. Bir mega aç. He aynen aynen açarım. on kill alacakmışım. Hiç yük almadan beş kill almazsam yirmi kupaya. Hmm. Hiç yük almadan beş kill almazsan kulübündeki bir kişiye at ve adını oku. beş kill almazsan. O zaman beş kill almak için Dynamite'ımızı seçip girelim. Kanka paran olsa sana dokuz yüz elli taş çektirirler resmen. Aynen. Vallahi YouTube'dan para kazansam direkt <laughs> benim hesabımda yetmiş elmas var. Gene etmiyor. Gene benim mega kutu etmiyor. Geber, geber, geber geceler. Geceler, geceler. Mal, mal, mal bu mal, mal, mal. Resmen mal. Mal benim. Mal aşağı sırayla görevim ya. Sırayla görev verin hadi. Ama sırayla. Önce kim versin? Dur bakalım kim versin? Şu isimsiz olan şu kanka beni takıma alır mısın? Yok kanka şu anda şey yapıyorum yani. O yüzden. Görevler iki kişilik yapılmayacağı için. Yapılmayacağı için. Maçta bu versin bu. Şey ile bir maç. Bir maçta altı kere yara bandı dolduramazsan beni ark. Kanka ben seni direkt ark ekleyeyim. Aa, merhaba. Sonunda tüm modlar birlikte toplanabildi. Kedim sekiz kill aldı. He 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 aynen. Aynen öyle. Aydınlatma C X B S. Direkt ark ekleyeyim. Niye kendini o kadar yoruyorsun ki?
Gale ile iki kill al. Alamazsan on kupa eksi. Profilini yirmi dört saat en sevmediğin karakter yap. Abi ama bu kolay ki. Kolay bir görev bence. Dur önce şuna ağır katalım. Edgar'la dört kere alamazsan eksi diyor. Haydi. Dur bir. P L V L J sekiz Q sekiz V. Önce şu Gale'inki ama nerede yapacağımı söylemedi de ben yine de hesaplaşmada yapayım. Ben orada savaş topuna da girebilirdim de neyse neyse acıdım. Efsanevi dur efsanevi. Al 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 al. <laughs> Aleykümselam. Maç kazan. En az üçüncü olmasın. Hayır, en az dördüncü. Kazanmak için en az dördüncü olmuyor. Hadi bakalım. Kanka yapamadım. Ne yapacağız? Önce Edgar ile şey yapacaktık. Abi ama map'ini söylemiyorsunuz ki. Mesela Edgar ile ben savaş topu oynayacağım. Hesaplaşma demiyorsunuz mesela. Bir tek Aga Bros'u dedi. Tek hesaplaşmada bir de. Vay canına. Abi Discord. Sen bir büyük kutu aç. Vay canına. Bana arkadaşlık atmazsan. Adam kesinlikle dolandırıcı, kesinlikle. Sen dolandırıcılıkta hiç çalışmadın mı hiç? Bence çalışmışsındır da neyse. Adam bizi dolandırıyor la. Of, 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 of. Bir kill aldım ha. Bir kill aldım şu anda. Rocan B S. Ha bu da ikinci killimiz olsun. Hatta ben El Primo'yu almış mıydım? Aleykümselam. Eksi dokuz kupa mı? Kanka ne diyorsun? Of. Hemen eksi dokuzumuzu yiyelim. Aga be, Projan B S bize acımıyor ya. Ya Ardacan yani sen abartıyorsun ama yani. Profilin sevmediğin karakter yap, kaybettiğin görevi ekran cici bu arada. Kanka, göre kanka görevi kaybettim de sen görev vermiş miydin ki zaten? Hmm. Öldür lan beni.
Lan öldürsene lan beni. Öldür beni ha. Ay beşinci oldum ya mal ya. Koysan süper olur. Hayır. Jackie ile elmas kaplarda üç kere ulti doldur. Eğer dolduramazsan bir savaş kutusu aç. Ar mısın? Tamam. Bu görevi kabul ettim bak. Böyle güzel güzel görevler verin. Afiyet olsun. Kime? Kim yemek yiyor bize de versin. <laughs> Şaka şaka. Kim yemek yiyor bu arada? Abi sucuklu yumurtam gelmiyor herhalde ya. Tek hesaplaşmaların yüksek. Abi interneti görüyorsunuz değil mi? İnterneti görüyorsunuz değil mi? Görmüyorum demeyin. Çünkü yalan atmış olursunuz. Çünkü daha hani birisi de demişti zaten. İnterneti görmediğini. Ay internetim kötü oldu. Ben yiyorum kanka. He aynen aynen. Projem B S tersten yaz ya. Siz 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 yazacağına jis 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 yaz jis yaz. Bitsin gitsin kanka. Al kanka bu birinci ulti. Aga be. Arda can istiyor. Yemin et. Aga be senden beklemezdim yani. Niye beklemiyorum mal? Senden beklemezdim gerçekten. Bana mal denemesi şey yok. Ben malım ya. Ay ben malım ya. Ben malım ya. Ben malım. Şuradan neye benziyor açıklar mısınız? Şuradan. Şuradan derken. Al bu da ikinci. İkinci ultiyi doldurdum yani. Yani. Jackie dedim. Sen Jess aldın. Olsun fark etmez. Çok mu fark ediyor? Hiç fark etmiyor yani. Aynı karakter sonuçta. Değil mi? Aga be. Fark etmiyor değil mi? Ay üçüncüyü dolduracakken adamlar bizi öldürüyor lan. Hayır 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 hayır. hayır. Gel gel gel. Üçüncüyü doldurayım lütfen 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 lütfen. Abi üçüncüyü dolduramadım. Aa zaten Jesse ile yapmış. Tamam Jackie ile yapalım. Ha ha ha. Ne kadar dolandırıcıyım. <laughs> Yok kanka yok. Program diye bir şey yok. Program diye bir şey yok. M R X. Abi neyin adı ya? YouTube'dan yayın açıyorum. Program ne diyor? YouTube'dan açılıyor. Ha? Sonunda anlayan biri çıktı. YouTube'dan canlı yayın açıyorum. Canlı yayın açma programı ne diyor? YouTube'dan YouTube'un başka bir yerinden açıyorum.
Abiciğim uygulama yok işte, yok yok yok. Yok, YouTube var. YouTube. Bu ikinci oldu bu arada. İkinci ultimi doldurdum bu arada ha. Bu arada uygulamayla programın ne farkı var? İkinci kullan. Abi ben bu gorilla şeyi hiç sevmedim bu. Evet. Görüyor musunuz? Üçüncüyü doldururken elli kuruşta bir tane V I P koruma anlaş. Niye? Çok mu fakir oldun kanka? Çok mu para ihtiyacın var kanka? Ama benim de para ihtiyacım var. Ama yok. Var ama yok yani. Para yok ama ihtiyaç var. Ha ha ha. Ne kadar güzel bir şey söyledim ya. Para yok ama ihtiyaç var. Bu arada tamamladım senin görevini. Jekili bilmem ne. Aa, gelin hadi Pro B S altmış dördün canlı yayınına gidelim. İş. İş. Bir görseniz var ya. Mük ya. Herkes onun yanında. Bakın arkadaşlar bakın. Bereke Brawl Stars, Nova B S. Başka nerede? Piu da vardı. Hmm, Piu çıkmış galiba arkadaşlar. Aynen. Evet arkadaşlar Piu da vardı. Şey de vardı. Neydi onun adı? Wirix, Brawl Stars, bir de Elham vardı. İki kere mi ulti doldurdum? Evet, iki kere. Evet. Hesaplaşma ile yedi ulti çekemezsen seni yerim. Beni yer misin? Abi sen niye bu kadar komik misin nesin bilmiyorum ya. Abi canlı yayınıma gel. Gel. Bereke abi yayına gel. Lütfen ya.
Gençler bir herkes gelsin bakayım. Herkes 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 herkes.
Ne alaka?
Aa, kulüp etikenin başında yirmi dokuz var.
Ne alaka yani? Ne alaka şimdi kanka, ne alaka?
Adı niye değişti?
Alakasız bir şey konuşuyorum değil mi?
Anlamadım Mahir. Abi çok sinirlendim. Üf, neyse belki ben senin gönlünü sonra alırım ya.
Kesin gelir aynen.
Üşeniyorum şu an konuşmaya.
Bilmiyorum kanka.
Sıkıldım ya, ne yapacağız ya? Üşendim, sıkıldım, üşendim. Ya Burak dur.
Kulüp dolu oğlum.
Adamın I D'si altı harfli gençler. Çok güzel değil mi? Değil. <laughs> Kulüp dolu oğlum. Oğlum kulüp sadece davetli. Yeten tıklasın, sadece davetli iste gelsin. Pembe boncuk fake. Yok artık ya. Yusuf aleykümselam. Neyse ya Bereke bana bir şey yazsana topluluk. Nasıl oynayalım? Yok ya, nasıl sarmıyor ya.
Abi Nova abi herhalde çıktı.
Ben gerçeğim.
Yani
Topluluk at lan. Attın mı lan topluluk? Alın bunu. Vallahi ben yardımcı değilim. Kimi alıyorlarsa alsınlar. Ya Berke abi ya. Öf, sana trip yani yakışmıyor ya. Kaç yaşında adamsın. <laughs> Donuyorum, hastayım ya.
ne yapayım diyorsun da yani yanında olsam söylerdim.
Yayınıma gel ya. Çılgın kral böyle şeyler yasak. Reklam reklam. Attım. Hadi canım adam.
Ne yapman gerektiğini.
Ne attın lan? Şimdi giderim bakarım. Ee, alın bir kanal diye bir topluluk attıysan ya ayıp olur.
Bereke. Hadi Bereke Brawl Stars'a gidelim.
Proaz versus gel. <laughs> Reklam yapma. Aynen ya, reklam filan yasak ya. Daha ben yapmıyorum tanıdığım arkadaşlarımdan ya. Gece ara beni. Ararım seni. Ya uf, ya Berk abi dediğimi anlamıyorsun ki ya. Neyse ya de, demiyorum, al demiyorum ya. Evet, trip atacağım ya. Hep sen mi atacaksın ya? Squeeze'e bakayım ne atmış, topluluk mu atmış?
Ne ki? Yayındayız. Susuyorum zaten. Konuşmuyorum ki. Ben Bereke abiyle de sohbet ettim. <coughs> Ay böyle hapşırma mı olur lan? Orada yayın yetmez mi ya? Kapatayım mı, açık mı kalsın? Durun bir şey söyleyeceğim. Projem B S buradaysa kapatmayacağım. Çıkmışsa kapatacağım. Projem B S buradaysan bir şey at yani, bir şey. Kendinin burada olduğunu bildir. Bakın arkadaşlar çıkmış. Demek ki sıkılmışlar yani.
Aa, Gabros sıkılmıyor. Senin savaş kutusu yani. Arkadaşlar şimdi ben savaş kutusunu nereden bulayım? Nereden bulayım ben şimdi savaş kutusunu? Sabah açmışım zaten bir tane. Ben şimdi nereden bulayım savaş kutusu? Hani nerede var mı? Bakayım. Büyük kutuyla şey kutusu satılıyor yani. Ben ne yapabilirim yani? Aa. Aga be. Şunlar da bayağı korkakmış ama he. Avros sen de her yerde moderatörsün. Çünkü o her yerde bir aga. Ne sandın? Bak. Biliyorum ben onun her yerde aga olduğunu. O yüzden moderatör yaptım. Ay canına. Ben de maga sanıyordum ya. Ahem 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 ahem. Uy! Oha lan. Adam emojilerle bilmem neyi çiziyor lan. Top topu ver lan. Lan top. Topu top ya. Topu top ya. Ben şimdi altmış tane gol atardım ya. Uy. Sizin bana para kazandırmanız lazım benim para yatırmam için. O yüzden dört bin saat izlemeniz lazım. Şu an saat üç saat var. bin saat izleyin. Ondan sonra para kazanmaya başlayacağım. Beni kim dört bin saat izler ki? Benim kadar noob birisine. Abicim top bana verin. Top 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 lan top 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 gel buraya. Mal top top top. Top top ya. Çok mal bir top. Top tek başına gidiyor ya. Top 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 işte.
Ben olmasam yeniliyorlardı la. Benim challenge niye okumuyorsun? Sen challenge mı verdin ki? Argo için özür. Argo derken tek hesaplaşmadan yüksek kupalı karakterle beş kişi öldüremezsem bütün elmaslarını harca. Tek hesaplaşmada en yüksek karakterinle tüm elmaslarını, vay canına. Seviye en değerli kazanan en çok kupa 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 kupa. Tam düştü kanka. Tacın düştü kanka, nasıl yani? Abi ben karışmam yani, hesaplaşmada bunu yapmam imkansız ve ben elmasımı harcamayacağım çünkü zaten Brawl Pass alamıyorum. Bari alabileyim diye yani. Bir bize hiç acımıyor yani. Ya mallar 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 bir bir ortalarından geçti. Mal. Abi görev yapmayacağım ya. Görev falan yok bugün. Abi gelin mi gelme. Hiçbiriniz, hiçbiriniz gelmeyin ya. Hadi gelin sohbet edelim. Hadi arkadaşlar Brawl Stars'ı unutun, sohbet edek. Brawl Stars'ı unutalım, sohbet edelim. Aga be, eskiden yayınlarımıza en az otuz like gelirdi ya. Şimdiki halimize bakın arkadaşlar, durun göstereyim. En popüler videolarıma girelim. Şu özür dilerim girmeyelim. Çekiliş, çekiliş videosu yüz elli dört like. yüz elli dört like arkadaşlar. Benim en son en yeni en yeni videolar. Şu bir gün önce on yedi K videosu indirmişim. Yalnızca on sekiz like. Çekiliş videosuna bakalım. En popüler çekilişime bir ay önce yüz elli dört like. Hani eskiden video indiriyordum. İlk indiğinde en az otuz like, en az otuz görüntüleme, beş on like falan hep gelir yani. Şimdi bakın bir gün önce, üç gün önce indirmişim. Kaç like? otuz beş sadece. Arkadaşlar eskiden ben size şöyle Y T Studio'yu göstereyim.
Eskiden Y T Studio'ya girerdim. Şöyle analistiğe girdiğimde abone sayısı olarak bakın arkadaşlar, izlenme süresi eksi yüzde yetmiş üç kadar inmiş. Abone sayısı yüzde yüz bir kadar inmiş. Yani o kadar iniyoruz arkadaşlar. Evet dedi Aga Bros, ben on üç yaşındaydım. Görüyor musunuz ya? Peki sizce yenebildim mi? Tabii ki evet, kolay. Gerçekten çok kötü bir şey ya. O kadar yükseldim, yükseldim, yükseldim. Sonra da bitti. Gitti. Of.